Yiyenlere afiyet olsun.
Kokusu geldi.
Alalım ya, babam bunu kahvaltıda yer.
Aynen şöyle.
Doğal antibiyotik. Vücutta ne var ne yok ölüyor.
Peynirli küf. Yanında bile durulmaz bunun.
Abi 250 liralık olan 300.
Çimento.
Yiyenlere afiyet bal küf olsun.
Daha verseler yemem.
<laughs> Ölünce gelen pişmanlık hissi.
Küf yiyin daha iyi.
Afiyet olsun.